Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Herkese merhabalar, kemik tayfa diyorum dostlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir yirmi beş rank bölümüyle daha karşınızdayım. Ee, dostlarım bugün Rosa'mızı yirmi beş rank yapacağız. Mükemmel bir tane taktikle birlikte yapacağız. Benim zaten videolarım genelde taktiksel vesaire vesaire olur. Benim yaptığım şeyleri sizler de yapabilirsiniz. Seviliyorsunuz. yirmi beş rank Rose için sizlerden ricam bir yüz elli like, bir iki yüz like gelirse mükemmel olur diyorum. İsterseniz hemen oyunumuza geçiyoruz. Yanımda da iki tane oyuncu var. Mükemmel gameplay çıkacak. Sonuna kadar soluksuz seyredeceksiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Arkadaşlar zaten Salih ve e, Ali yanımdaki. Şu anda onların sesini de duyabilirsiniz ara ara. Taktiklerle maktiklerle ilerliyoruz dostlar. Ee, bir atıcı bize yeterli. Leon görünmez olup kesiyor falan filan. Neyse işte açıklamaya çok gerek yok. Seyredin ve görün yani neler yaptığımızı. Tamam onu kestik. Tamam. Tamam tamam tamam. Direkt öndekini kes. Çok iyisin. Basic. Bu kadar ya. Mükemmel. Üste çıkalım.
Şeye.
Güzel oluyor yani. Leon yapmayalım be reis.
Ah be ben de.
Ali darla, Ali darla, Ali darla.
Çok iyi abi. Ah. Buraya git.
Tamamdır. Onların ultisi kasılmasın. Güzel.
Tamam sorun yok geri.
Alta girin, alta girin.
Aşağı gidelim.
Benim ultim açılmasına bir vuruş var.
Abi benim Poco'yu düşürmem lazım.
Poco uğruna gitme. Poco uğruna gitme. Eyvah, güzel taktik bu arada yaptıkları. Beni stunlıyor, da direkt ultiyle kesiyor.
Ben bunu da alırsam çok güzel olur. Abi benim düşürmem lazım.
Bu düştü, bu düştü, bu düştü. Tamam, çık geri şimdi.
Helal geri gelin ya.
Mükemmel bir şekilde ikisi birden düştü.
üç ve bir abi. Çok olur.
Ee, ışınlanacak muhtemelen.
Rose kaldı.
Işınlanacak.
Teleporttan gelecek. Aynen teleport.
Gönderirim
Yat lan aşağı. İşkence çektire çektire. Biraz önce nasıl yendi lan bunlar bizi? Neyse, güzel bir şekilde artı sekizimizle birlikte videoya başlıyoruz ve otuz üç olduk. Sıradaki maçta görüşmek üzere.
abi.
Neredesin Dynamike? Dynamike kestim.
Çok iyi abi geri gel. Ali at kafaya.
Geri çıkın abi şimdi.
Kafaya at.
Hop, yakala onu. Tutuyor bak şimdi. Bak geldi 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 geldi.
Bu da, bu da bende.
Yapıştır ona. Çok iyisin. Arkadaşlar görüyorsunuz yani taktikler havalarda uçuşuyor. Fırsatınızı bulduğunuz anda Rose ile birlikte aksesuarı basıyorsun. Direkt zaten tokatı yiyor. Üste çık, üste çık.
Gitme.
Dyna'yı kestim. Dyna'yı kestim yine. Allah, bizimki düştü.
O da beni kesti.
Aha, çok iyisin abi. Ee, onu da zaten bizim Salih kesti. Mükemmel bir şekilde.
Leon çok iyi ya. Leon aşırı iyi bir şey.
Aga oğlum bu taktiklerle var ya bin, bin kupa kasarız ya. <laughs> Çok iyi, çok iyi.
Bayağı iyi. Abi sen de.
Arkadaşlar eğer isterseniz biz bu şeyi yapabiliriz. Mesela knockout haritasının, bu harita muhtemelen ben bu videoyu attığımda çoktan gitmiş olacak. İsterseniz günübirlik knockout'a göre taktikli e, karakterleri gösterebiliriz. Zamanında mesela şey vardı. Troll haritalarda taktik gösterirdik. E, güzel de sevilirdi yani. İsterseniz yine yorumlara yazın. Öyle bir seri de başlatabiliriz knockout haritalarının taktikleriyle ilgili. Sıradaki maçta görüşmek üzere.
Abi şey alın.
Shelly düştü, Shelly düştü. Çık geri şimdi.
Çok iyisin.
Shelly dayanamadı arkadaşlar. Rakipteki Shelly çok iyi. Dynamite'ları bu arada çılgın gibi oynuyor yani. Ali dikkat. Aman diyeyim. yirmi iki saniye
Tam
Oo çok iyi Ali.
adamsın.
öldü.
Oğlum Dynamite'a çılgın dedik. Ali dedi kim lan çılgın? Buradaki tek çılgın benim dedi. Kafa attı ona direkt. <laughs> Güzel güzel güzel. Bizim şeyi karakuş kesecekler.
Ben ulti atmak çok düşünüyorum.
Ultiye gerek var mıydı Salih? Gerek yoktu.
Ya abi var ya taktik yapmış bu.
Oha!
Taktik yapmış.
Kes abi Ali.
Kendini şey gibi gösteriyor.
Abi o...
Kendini A F K gibi gösteriyor. Yanına gelince vuruyor.
Arkadaşlar bu kupalarda kimseyi demek ki hor görmeyeceksiniz. Yani bu adamlar boru değil. Neyse Ali tamam sat sat. Ali aksesuarı da kullanmasaydın keşke ya.
Güzel güzel. Dynamite ulti attı boş yere.
Bir tane daha var.
Güzel.
Üste çıkın üste.
Abi Dynamite'e inanmayın. O A F K taklidi yapıyor.
A F K taklidi yapıyor değil mi o hain?
Gel Ali.
Ben bunu kestim de ben de düşeceğim. Ölümünü atladım oraya.
Çok iyi Ali tamam.
Shelly'nin olduğunu biliyordum arkadaşlar bu arada. Abi orada Shelly vardı niye atladın demeyin. Ben zaten Dyna'yı düşüreceğimi biliyordum. Takasa takas olurdu en fazla ama bizimkiler de aşağıda zaten temizledi.
Ali yeniyoruz. Geri gel Ali. Ali yeniyoruz zaten.
Aynen. Güzel. Basic bir win daha. Sıkıntı yok ya. Son maça gireceğiz. Dostlar şu videoya sağlam bir like atın ya.
Ali vur.
Kemik olmanın birinci şartı. Video daha başlar başlamaz like'ı basıp öyle izleyeceksin hocam. O başlangıçta izlenme sayısı beş yazarken like sayısı yirmi beş yazmalı bizde. Yani YouTube ne oluyor Alkol Bey diyecek yani bize o durumda. Neyse son maçımıza giriyoruz. Çok vıdı vıdı yaptık. Hadi bakalım. Ali ve Sa.
Ben vurdum iki kere. Bo da geliyor.
Tamam. O zaman hasar yeme hiç. Çık geri.
Bo geliyor. Bo geliyor abi. Yeme abi.
Oo ben yakalandım.
Dondu abi.
Eyvah. Hayır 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 hayır. hayır. Ölecektim.
Sorun yok.
Ölmedim de. Ölmedim de.
Sorun yok.
Hadi be hadi be hadi be. Stun attım. Ali gel Ali gel Ali gel. Yok.
Ali var. Ali vur.
Ya son maç diye olacak iş değil ya. Niye böyle zorladı ki bunlar bize? Bunu düşürdüm bunu düşürdüm. Aha ben de düştüm. Eyvah. Yapma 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 karakuş yapma yapma. Aga öndeyiz. Hasarda bence öndeyiz. Abi kıl payı öndeyiz.
Yeniyoruz abi.
Kıl payı öndeyiz. Arkadaşlar son maç neyse böyle gerilimli geçmesi de heyecanlı oldu.
Ali geri gel. Ali geri gel.
Güzel oldu yani sıkıntı yok. Ee, bakalım abi.
Abi şunları.
Aa Stu'ymuş lan, ne yapacak sanki Ali ya.
Ali.
Ali ultini kas çok iyi.
Nice.
Stu var orada, Stu var orada.
Abi, abi buradaymış.
Oğlum Stu oradaydı.
Abi ben yukarı gitti zannettim.
Aga ya, aga ya yapma ya.
Pardon abi ya, benim hatam. Abi Ali'ye yardım. Ah benim hatam ya.
Abi elimizdeki maçtı ya.
Vallahi öyleydi ya.
Bir deneyeceğim hala deneyeceğim de.
Abi olabilir. Abi olabilir.
Hay ananı avradını çıkartmıyorlar ki beni.
Abi bence aşağıya git.
Yok. Yakalayamam ki. Abi darlanıyorlar ama ölmezler.
Abi. Aynen abi. Üç kişiler ya. Pardon dedim. Ben düşebilirim her an.
Ben bunu mister P kestim. mister P kestim. Ölmeyin.
Ben düştüm.
Aga ölmeyin.
Ben düştüm abi. Abi Ali'ye yardıma gel. Abi gitme gitme alır seni.
Ha, o ananı avradını, ananı avradını, o neydi? Arkadaşlar ödüm koptu. Ali hasarda öne geçirmen lazım bize.
Nasıl Ali?
Yap lan Ali şu işi.
Ali kafaya at. Ali düştün Ali düştün.
Hadi hadi. Hadi. Ali şurada Roz... Lan gel lan buraya.
Çok iyi abi alırsın. Ulti.
Lan siz kimsiniz lan?
Süpersin abi tek başına bir şey yapamaz. Abi düşme düşme düşme.
Hayır.
Hayır. Ali aldı.
Ali bir tane vur.
Ali. Bir kere vurman lazım Ali.
Ah, arkadaşlar ya.
Ya şansınıza tüküreyim ya.
Ya bir tane bir tane Tera'nın içinde üç tane canavar çıkıyor.
Dönüyor bir de.
Bu nasıl bir oyun ya? <laughs> Karakuş hiç riske girme ya. Vallahi bak kalbim dayanmıyor artık. Ben yaşlı bir adamım. Daha fazla artık bu şeyi çek.
Son canı kaldı.
La başlarım canda. Öndeyiz işte. Ali'yi şimdi gidip yakalayacak bir yerden.
Tamam.
Işınlanacak bu arada, haberiniz olsun. Ben olsam ışınlanırım çünkü.
Sen dikkat edin.
Oradan bir tane neydi o karanlık şövalye mi?
Abi ultim doldu benim şu an.
O çıktı da ben öldürdü. Neyse sıkıntı yok. Ee, zaten
Abi hadi bu eli alırsak yirmi beş olur.
üste çık. Üste çık, üste çık. Kafa geliyor. Allah'ım internet yapma. Hayır Karakuş, hayır.
Abi ben düşeceğim galiba.
Hayır Karakuş, hayır. Oğlum bak yapma lan. Abi burada Teran varmış. Ciddi misiniz ya?
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Ali. Allah'ım şaka gibi ya Rabbim. Arkadaşlar iki defa yedi yüz kırk dokuza kadar çıktım. yedi yüz kırk dokuzdan iki defa ta buraya kaçtım. Bir daha kastım, bir daha düştüm. Hani sizlere böyle güzel bir gameplay videosu çıkartmak için yaptım bunu. Evet. Bir saatten uzun süredir şu an Rose'la uğraşıyorum ama artık pes ediyorum. Yeter yani. Allah da kahretsin seni Rose ya. Bu videoda böyle olsun lan. Nasıl yirmi beş rank yapılmaz adlı videomuz son bulmuştur dostlar. Umarım beğenmemişsinizdir diyeceğim şimdi. Çıldıracağım ya. Ama siz yine de destek verin arkadaşlar. Böyle bir şey Allah kahretmesin. Gece oldu lan, gece oldu. Kalın sağlıcakla dostlar. Bilmiyorum atar mıyım atmaz mıyım emin de değilim bu videodan. Ve bay bay.
Oh yeah, everybody now.